Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Rasyonel Yayınları'nın deneme sınavını yapacağız. Perşembe günü sabah, yani bugün sabah uygulanan bir deneme. Matematik sorularıyla başlıyorum. İlk sorumuza başlayalım. Z bir karmaşık sayı ve i kare eksi bir olmak üzere z artı i eşit eksi beş eşittir iki i çarpı eksi dört artı i olduğuna göre diyor. Reel z artı i z nedir demiş. Burada iki i'yi içeriye dağıtıyorum. Ne geldi? Eksi sekiz i geldi. Artı i kare gelecektir. İ kare buradan eksi birdir. Dolayısıyla ne geldi? Eksi iki buradan geldi. Birazcık daha düzgün yazıyorum. Eksi iki eksi sekiz i buradan geldi. Şimdi bu benim neymiş? Z artı i eksi beş ifademin sonucu. Eksi iki eksi sekiz i şeklinde. Şuradaki eksi beşi alıyorum, karşı tarafa atıyorum. İ'yi alıyorum, karşı tarafa atıyorum. Z dediğim ifade buradan ne gelecektir? üç eksi dokuz i gelmiş olacak. Şimdi benden i z'yi istiyor. Bunların toplamının reel kısmını istemiş. İ z'yi de buradan z'yi ben i ile çarparsam eğer i çarpı üç eksi dokuz i olacaktır. Dolayısıyla buradan i'yi içeriye dağıttım. üç i geldi. Eksi diyorum dokuz i kare. İ kare de dediğim ifade de zaten eksi birdir. Buradan ne geldi? E, dokuz artı üç i gibi bir sonucum geldi. Z artı i z yani şununla şunun toplamı ne gelecektir buradan? on iki eksi beş i gelecektir. Sonrasında bunun reel kısmını istemiş on iki. Cevabımız Adana. İkinci soruya geldim. Aşağıdaki şekilde bir okuldaki öğrencilerin üç basamaklı doğal sayılardan oluşan numaralarının yazılı olduğu tablonun bazı kısımları verilmiştir. Bu okulda bulunan öğrencilerden Ayşe numarası yirmi dört ile Aras'ın numarası kırk beş ile tam bölünebilmekte. Buna göre aynı okulda bulunan Mete'nin öğrenci numarası kaçtır diye bana sormuş. Şimdi Aras buradan kırk beş ile tam bölünecekse beş ve dokuza tam bölünmek zorunda. beş ve dokuza buradan tam bölünmek zorunda. Dolayısıyla Ayşe burada yirmi dört ile tam bölünüyorsa Ayşe'nin bölünebilmesi için üçe ve sekize ihtiyacım var. üçe ve sekize de tam bölünmesi gerekiyor. Dolayısıyla ben şuradan Aras'ı bir belirlemeye çalışacağım. A bir B arası ait. Dolayısıyla dokuza bölünebilme ve beşe bölünebilme kurallarını sorguluyorum. beşe bölünebilme kuralı son basamağı sıfır veya beş olmak zorundaydı. Dolayısıyla B'yi değerlendiriyorum. A bir sıfır olabilir veya A bir beş olabilir. Ee, bu sıfır olduğu takdirde, B'nin sıfır olduğu takdirde rakamlarının toplamı dokuzun katı olabiliyorsa o da dokuza tam bölünüyor demekti. O zaman A'ya vereceğim değer buradan sekiz olmalı. Başka da bir değer veremiyorum. sekize bir topladığımda dokuz oldu. dokuzun bir katıdır. Buradan topladığım zaman beş, altı geldi. Demek ki dokuzun katı olabilmesi için yani burada A'ya ne vermem gerekiyor? üç vermem gerekiyor. Dolayısıyla iki tane benim e, Aras'tan gelen sonucum var. Sonrasından Ayşe'ye bakıyorum. Ben ne demiştim? E, son basamağı buradan dört B A şeklinde ben eğer değerlendirirsem bana e, şöyle söylüyor. üç ve sekize tam bölünmesini istiyor. O zaman ben buradan A'yı sekiz alırsam buradan B'ye ne gelecektir? sıfır, üç, altı ve dokuz gelecektir. Buradan ne oldu sonra? E, üçe tam bölünebilmesi için üçün katı olması gerekiyor. Sonrasından Mete'ye denk, e, Mete'ye bakıyorum. Buradan Mete'nin de ne olması lazım? A dediğim ifade buradan sekiz, B dediğim ifade buradan sıfır, A tekrardan buradan sekiz oldu. Numarası neymiş? Edirne sekiz yüz sekiz.
Bu arada şurayı söylemedim ama şu A üç B yani üç, bir, beşi almama sebebim son basamağı burada tektir ya. Burada Ayşe'de aldığım zaman üçe ve sekize tam bölünecek, sekiz ve üçün katı olacak. Dolayısıyla sekize bölünebilme kurallarından bir tanesi aynı zamanda ikiye bölünme kurallarından biri değil mi? Evet, yani son basamağı çift olmak durumunda. O zaman ben son basamağı çift olan bir sayı seçerim. O da sekiz, bir, sıfır olacak şekilde. Yani A bir sıfırdan şuradaki ilk kısmı almış oluyorum. üç, yani üç yüz on beş olan kısmı ben burada değerlendiremiyorum. üçe baktım. üç tane sembolüm var. Bu üç tane sembolün içerisinde yazan e, sayılar aşağıdaki işlemler yapıldığında tüm eşitlikler sağlanmaktadır diyor. Aynı sembolün içerisinde aynı sayılar yazıldığına göre e, üçgen sembollerin içine yazılan sayı kaçtır? Buradaki karenin içerisine x dedim, buna y diyorum, buna z diyorum. Topladığım zaman, düzenlediğim zaman çarpı var. X içeriye dağıttım, x, y artı. Buradan ne geldi? X, z gibi bir ifadem geldi. Kime eşit? A'ya eşit. Bu benim birinci denklemim. İkinci denkleme geliyorum. Buradan x çarpı y'dir artı z'dir. Dolayısıyla x çarpı y artı z geldi mi? O da a'dır. O da benim ikinci denklemim. Üçüncü e, şeye geldim. Üçüncü denkleme geldim. Buradan ne gelecektir? X eksi y artı z. O da nedir? Üçüncü denklemim olmuş oldu. Şimdi bana burada şöyle üç tane denklem verdiği için önce bir ve ikinci denklemi alıyorum. bir ve ikinci denklemden ne gelecektir? X, y artı x, z kime eşit olacak? X, y artı z'ye eşit olacak. A sonuçlarına birbirine eşit olduğuna göre. Dolayısıyla buradaki x, y'ler birbirini götürdü. X, z dediğim ifade z'dir. Her tarafı z'ye bölersem x dediğim ifade buradan bir çıkar. Buradan x'i buldum. Sonrasından ikinci denkleme geliyorum. Buradan ikinci ve üçüncü denklemden yola çıkarak ne yapmam gerekiyor? Ee, x eşittir bir içinde götürüp yerine yazacağım. İkinci ve üçüncü denklemlerden ne geliyordu zaten? X, y artı z. Burada ikinci denklem. Üçüncü denklemden de x eksi y artı z gelmiş oldu. X'i burada yerine götürüp yazdığım zaman da y artı z gelir. Buradan x'i götürüp yerine yazdığım zaman bir eksi y artı z gelir. Buradan y dediğim ifadeleri taraf tarafa, yani sol tarafa çekersem iki y dediğim ifade z'ler birbirini götürür bir olur. Y buradan ne olacaktır? bir bölü iki. Buradan da bir bölü iki sonucuna ulaştım. Dolayısıyla bana üçgen sembolünün içinde yazılan sayıyı sormuş. Üçgene ben ne demiştim? Y demiştim zaten. O da nedir? bir bölü ikidir. Cevabımız Denizli. Dördüncü soruya geldim. Ee, bana burada demiş ki A kümesini veriyor, B kümesini veriyor ve C kümesini vermiş. Burada A, B ve C kümelerini istediği zaman benden de aynı zamanda bir tane e, şekil var. Burada da ne demiş? E, kırmızı renkli bölgeye karşılık gelen kümenin eleman sayısı K, mavi renkli bölgeye karşılık gelen kümenin eleman sayısı M olduğuna göre K artı M kaçtır diye bana soruyor. Buradan ilk önce A kümesinin elemanlarını bulmak istersem X asal olmak üzere buradan bir ile on sekizin arasındaki asalları alıyorum. O da nedir? iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç ve on yedidir. A kümesini oluşturdum. Geldim şimdi B kümesine. B kümesinde de ne demiş? X iki K artı birlerden oluşuyor. K da buradan birden beşe kadar. Götürüp yerlerine yazıyorum. Buradan K yerine bir yazdım. iki çarpı birden iki artı birden üç geldi. ikiyi yerine yazdım.
Buradan ne gelecektir? dört, beş gelecektir. üç yerine yazdım. Buradan yedi gelecektir ki zaten ikişer ikişer artacak. Son terimi de yerine yazdım. on, on bir şeklinde geldi. C'ye bakıyorum. dört ile x kare arasında, e, x kare dört ile dokuz, kırk dokuz arasında bir e, sayıymış. Ve buradaki x sayısını pozitif tam sayılardan seçiyorum. Dolayısıyla C kümesinin elemanları ne olacaktır? Pozitif tam sayılardan seçiyorum. Unutma bunu. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. ikinin karesinden dört, dört de dahildir. yedi de buradan dahildir. yedinin karesinden kırk dokuz. E o zaman arasındaki tüm değerleri de alırım. C kümesini oluşturmuş olurum. Şimdi bana demiş ki kırmızı renkli bölgeye karşılık gelen kümenin eleman sayısı K. Yani şuradaki kümeye karşılık gelen e, kümenin eleman sayısı K olduğuna göre burası farkındaysan A kümesine de ait, B kümesine de ait, C kümesine de ait. O zaman A'nın da B'nin de C'nin de kesiştikleri hangi elemanlar var? Buradan üç var, beş var ve yedi var. Hepsinde üç, beş, yedi var. üç, beş, yedi. O zaman kesiştikleri kırmızı bölge ne olmuş oldu? üç. Yani bunun eleman sayısı ne olacaktır o zaman? üç olmuş olacaktır. Sonrasında e, burada mavi renkli bölgede bu şey değil midir? E, A fark B birleşim C değil mi? B kümesi burası, C kümesi burası. Bundan farklı. A'da olup bu B birleşim C'de olmayanların elemanlarıdır. Dolayısıyla orada ne olacaktır? A farklı dediğine göre diğerlerinde olmayacak. O da on üç ve on yedidir. Mavinin de eleman sayısı kaç oldu bu durumda? iki olmuş oldu. E, topladığım zaman bana beş cevabını verdi. Beşinci soruya geliyorum. Ee, sarı, kırmızı, beyaz, mavi ve yeşil renklerinden, renklerindeki yeterli sayıdaki kart, şek, e, kart şekilde verilen sırayla tekrarlı bir biçimde yan yana dizilmiştir diyor. Bu kartlar en soldaki kutunun, kutudan başlanarak sırasıyla bir, iki ve üç ile numaralandırılmış kutulara birer birer atılacaktır. üç numaralı kutuya da kart atıldıktan sonra tekrar başa dönülerek kart alma işlemine bir numaralı kutudan itibaren benzer şekilde devam edilecektir diyor. Şimdi buna göre iki numaralı kutuda kart sayısı yetmiş yedi olduğu anda bu kutuya atılan son kartın rengi aşağıdakilerden hangisi olur diyor. Şimdi bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. Sonrasında tekrardan bak başa dönüyor farkındaysan. Yani sarı, kırmızı, beyaz, mavi, yeşil diye tekrardan devam edecek. Burada da benim üç tane kutum var. Dolayısıyla şimdi iki numaralı kutuda kart sayısı yetmiş yedi olduğuna göre demek ki yetmiş altı tane kart bir önceki turda hepsinde olmuş. Bir önceki turda bütün kutularımda yetmiş altı hepsinde olmuş. Dolayısıyla şimdi yetmiş altıyı baz alacağım. Sonrasından yetmiş yedi olacak. Buraya da atılacak bir tane daha. Burada da yetmiş yedi olacak. Şimdi yetmiş altı dediğime göre bütün kutularda da yetmiş altı, yetmiş altışar tane kartım olduğuna göre yetmiş altı çarpı üç diyorum. üç tane kutum olduğu için buna da yetmiş altı, buna da yetmiş altı, buna da yetmiş altı. Bir önceki turdaki toplamdaki ben e, elemanları buluyorum. Anlaştık mı? Sonrasında buradan yirmi, yetmiş altı ile buradan üçü çarpıyorum. Ne geldi?
Ee, buradan iki yüz yirmi sekiz gelecektir. Buradan da eğer bir tane bak yetmiş altı tur yetmiş yediye kadar olan bütün hepsinde bütün kartlar şey, bütün kutularda olacak ya. Sonrasından yetmiş yedi bir tane daha kart buraya attım. Bir tane daha kart buraya attım. Burada da oldu yetmiş yedi. Dolayısıyla artı iki olmuş oldu. Buraya kadar, yani ikinci kutuya kadar yetmiş altı tane hepsinde var. Artı bir tane buraya attım. Artı bir tane buraya attım. Bu beni şu an ilgilendirmiyor zaten. K-, e, ikinci kutuya kadar olan kısmı beni ilgilendiriyor. Dolayısıyla yetmiş altı çarpı üç tane hepsinde var. Artı iki tane de birinci ve ikinci kutuda da var. Toplamda iki yüz otuz tane toplamda atılan kartım var. Şimdi her beş turda bir de bunlar tekrar ettiğine göre o zaman iki yüz otuz bölü beş diyorum. Buradan farkındaysan kalanın burada sıfır. Kalan sıfır olduğu için otomatikman mesela bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Bak farkındaysan kalanın her zaman beş ve beşin katı olduğunda son, e, kartın ne olmuş oluyor burada? Yeşil. Eğer ki kalanın burada bir olmuş olsaydı tekrardan başa dönecektim. O da sarı olacaktı. Kalanın burada iki olsaydı tekrardan başa dönecektim kırmızıya. E, o da kırmızı kartım olacaktı. Dolayısıyla buradan ne geldi? Kalanım sıfır olduğu için sondaki kartım olur. O da nedir? Yeşildir. Altıncı soruya geldim. A B C bir asal sayı olmak üzere diyor. A artı B artı C'nin on sekiz olduğunu söylemiş. Çarpımlarının da kırk beş olduğunu söylemiş. Burada ben burayı A parantezine alıyorum. A parantezine aldıktan sonra burası ne gelecektir? B artı C gelecektir. B artı C'nin de buradan A çarpı B artı C'nin de kırk beş olduğunu biliyorum. Bu nedir? A bak farkındaysan asal bir sayı olacak şekilde seçiyorum. bire kırk beş seçemem, bir asal değildir. O zaman üçe on beş diye seçebiliyorum ben burayı. üç çarpı on beşten ne geldi? kırk beş. A'yı zaten on beşe üç de seçemiyorum. A, e, on beş asal olmadığı için. Dolayısıyla A'nın gelebileceği tek durum var. O da üç. üç çarpı on beşten kırk beş geldi. Şimdi A burada üç ise A, götürüp burada yerine yazıyorum. B artı C dediğim ifadede on beş gelmeyecek mi? Evet. Dolayısıyla B'yi de C'yi de ben asal seçmek zorundayım. ikiye on üç de seçebilirim. on üçe iki de seçebilirim. Fark etmez. Sonuçta bana bunların çarpımını sormuş. B'yi on üç, C'yi iki, A'yı da buradan üç bulmuştum. Bunların hepsini çarptığımda gelen cevabım yetmiş sekiz gelmiş oldu. Yedinci soruya bakıyorum. Şek-, e, aşağıdaki şekilde üç farklı ipe alt alta dizilmiş ve birden sekize kadar rakamlarla numaralandırılmış balonlar verilmiştir diyor. Birinci ipi göstermiş, ikinci ipi göstermiş, üçüncü ipi göstermiş. Bu balonları hedef alarak hedef alarak isabetli atışlar yapan Ali her seferinde herhangi bir ipin önce en altındaki balonu vuracak ve balonları patlatma sırasına göre üzerindeki numaralar soldan sağa doğru dizilerek sekiz basamaklı doğal sayılar oluşturacaktır. sekiz basamaklı doğal sayı oluşturacaksam ben bu durumda soldan başlamam demek, buradan başlamam demek. Şimdi diyor ki Ali iki numaralı balonu beş numaralı balondan daha önce patlatmıştır. Şimdi P, Q ve R önermelerim var. Şimdi ondan önce şöyle bir şey yapmam gerekiyor.
Ee, şurada P ve Q'nun değili ise R demiş. Buradaki önermenin yanlış olduğunu söylüyor. Buradaki önermem yanlışsa eğer, yani bu önerme yanlışsa bunun cevabı ne olacaktır? Sıfıra denk olacaktır. Dolayısıyla ise bağlacında sıfıra denk olma durumu her zaman ne oluyordu? yüz yapabiliyorsam, yüz yapabiliyorsam ise bağlacında sonum sıfır oluyor. Diğer tüm durumlarda bir oluyordu. Dolayısıyla burası birdir, burası sıfır. Otomatikman R dediğim ifade daima sıfıra denk olacak mı? Olacak. Peki P ve Q'nun değili bir ise o zaman V bağlacım var. V bağlacını da çarpma olarak düşünüyorduk, hatırla. Buradan P'den mesela bir geliyor. Q'nun değilinden de bir gelmek zorunda ki çarptı, yani V bağlacıyla oluşturduktan sonra cevabım buradan bire denk çıksın. Dolayısıyla P buradan kesinlikle birdir. Q'nun değili de buradan bir ise Q buradan nedir? sıfırdır. O zaman şimdi gidiyor, gidiyorum buradan önermelerime bakıyorum. Ali demiş iki numaralı balonu beş numaralı balondan daha önce patlatmıştır. P önermesi doğru mu? Evet. Daha önce patlattıysa iki numaralı balonu beş numaralı balondan daha önce, o zaman iki, beş bu şekilde sıralama olacak. Yani iki, beşin nesinde olacak? Sol tarafında olacak. İlk önce bu yazılmış. Şimdi dolayısıyla arada başka da sayıların olabilir mi? Olabilir. Ee, yan yana bunlar olabilir mi? Olabilirler. iki önce olmak zorunda, zorunda olacak ama. Ali'ye baktım, dört numaralı balonu sekiz numaralı balondan daha önce patlatmıştır diyor. Şimdi Ali dört numaralı balonu sekiz numaralı balondan daha önce patlattıysa bu durumda nasıl olacak? Şimdi sekiz ve dört olarak yerleştirilmiş olacak. Ama Q'nun ben sıfır olduğunu söylediğime göre o zaman dört numaralı balonu sekiz numaralı balondan daha önce patlatmamıştır olacak. Yani Q önermesi yanlışmış. Dolayısıyla dört numaralı balonu sekiz numaralı balondan daha sonra patlatmıştır olmayacak, daha önce patlatmıştır olacak. Dolayısıyla bu değil, cevabım ne gelecek? Buradan dörde sekiz gelecek. Şimdi dört ve sekiz bu şekilde olacak. Ali bir numaralı balonu altı numaralı balondan daha önce patlatmıştır diyor. O zaman R önermesine baktım, o da yanlış. Demek ki bir numaralı balonu altı numaralı balondan daha sonra patlatmış olacak. Dolayısıyla buradan da yine aynı şekilde ne gelecektir? altmış bir sonucum buradan gelecektir. Sonrasından bunları götürüp şıklarda bakıyorum. Şimdi üç, iki, beş sıralamasında olacak bir. Yani şuradaki üç sayısına da baktığım zaman da, da onu da ön tarafta yazmam gerekiyor. Buradan kırk sekiz, altmış bir, yani o zaman altı birden önce, dört de sekizden önce olmak zorunda. Buradan bakıyorum, evet bu sağlar. dört sekizden önce mi? Değil, bu sağlamadı. dört sekizden önce mi? Değil, bu sağlamadı. dört sekizden önce mi? Sağladı. dört sekizden önce mi? Değil, sağlamadı. Dolayısıyla bunların hepsi gitti. Hangi seçeneğim var? A ve D seçeneklerim var. altı ve birden bahsediyor. altı birden önce gelecek. O zaman altı buraya gelecek. altı birden önce mi gelmiş? Gelmemiş. Sonra gelmiş. Dolayısıyla cevabımız ne geldi? Adana.
Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f ve g fonksiyonları için f bileşke g iki x, g'nin tersinin x de x artı üç. Şimdi sana şöyle bir şey hatırlatacağım. Ee, bileşke fonksiyonunda f bileşke gx, bileşke g'nin tersinde x dediğim zaman şuradaki bileşke ile şuradaki tersi, yani gx ile g'nin tersinde x'i bileşkeye soktuğum zaman ne oluyordu? Bana fx sonucunu veriyordu zaten. Şimdi bunu biliyorum. Dolayısıyla burada şimdi f bileşke g iki x diyor ya, ben buradakini eğer ki g'nin tersiyle işleme sokarsam ne olmaz? Olmam gerekiyor. G'nin tersi buradan x olduğu için f bileşke g'yi de buradan iki x, ama bende ikisi de x olacak. Dolayısıyla iki x gördüğüm yere buradan x bölü iki yazarsam, yani her tarafı şuradaki x gördüğüm yere x bölü iki yazarsam ben x sonucunu elde etmez miyim? Bak buradaki iki x'te x gördüğüm yere x bölü iki yazıyorum. Dolayısıyla x sonucunu buradan elde ederim. Dolayısıyla götürüp buradaki denklemde de yerine yazacağım. dört çarpı diyorum x bölü ikinin karesi eksi altı çarpı x yerine x bölü iki yazıyorum. Artı dedim üç. Sonrasından f bileşke gx ifadem ne geldi? Buraları düzenledim. X kare eksi üç x artı üç ifadem geldi. Sonrasında ben bunları tersiyle işleme sokuyorum. F bileşke gx dedim. Bileşke g'nin tersinde x. Bu fx olacaktı. Zaten söylemiştim yukarıda böyle bir özelliğim var. Burada e, f bileşke gx'i ben ne buldum? X kare eksi üç x artı üç buldum. Bunu g'nin tersi yani x artı üç ile ben işleme sokuyorum. Doğru mu? G'nin tersinde x, x artı üçtür. Şimdi bileşke işlemine soktuğum için otomatikman ne olacak aslında? Buradaki x artı üçü götürüp burada x yerine yazıyorum demektir aslında bileşke fonksiyonu olduğu için. Dolayısıyla x artı üçün karesi. Sonra eksi üç dedim. Buradan x yerine x artı üç götürüyorum yazıyorum. Artı diyorum buradan üç eşittir ne oldu? Fx oldu. Fx eşit olmasını istiyorum zaten. Şimdi o zaman bana ne sormuş? f beşi sormuş. X yerine götürürüm. Burası fx fonksiyonu olduğu için x yerine de götürürüm beş yazarım. Buradan sonucum ne gelecektir? beş sekizin karesi eksi üç çarpı sekiz geldi. Artı üç geldi. Cevabım kırk üç gelmiş oldu. dokuza geldim. Aşağıda y eşittir f içerisinde x artı bir fonksiyonun grafiği verilmiştir diyor. Gx fonksiyonu vermiş bana, g'de iki kaçtır diye bana sormuş. Şimdi buradaki g'de ikiyi bulabilmem için benim ne yapmam lazım? X yerine götürüp buradan iki yazmam lazım. X yerine buradan götürüp iki yazarsam şimdi burası ne olmuş oldu? f bir olmuş oldu, doğru mu? Ben fonksiyonda x artı birin fonksiyonunu biliyorum. Dolayısıyla f bire ihtiyacım var. O zaman x yerine ne yazmak zorundayım ben? sıfır yazmak zorundayım. O zaman x yerine sıfır yazarsam f bir sonucuna ulaşır mıyım? Ulaşırım. Peki x yerine sıfır yazdığımda buradan görüntüm ne çıkıyor? iki. iki de tanımlı çünkü. Demek ki f bir değerim buradan ne gelecekmiş? iki gelecekmiş. Yani buranın sonucu tamamen ne oldu? iki olmuş oldu. Eksi diyorum iki çarpı buradan f içerisinde x eksi üç, şurayı kapatalım.
Eksi iki çarpı f içerisinde x eksi üç dedim. O zaman buranın da yine aynı şekilde x yerine iki yazarsam şuradan. Burada sonucu ne geldi? F içerisinde eksi bir geldi. Eksi iki çarpı f eksi bire ihtiyacım var. Ben buradakini de f eksi bir içerisinde eksi bir olabilmesi için x yerine ne yazmam gerekir? Eksi iki yazmam gerekir. Eksi ikiyi buradan baktığım zaman bunun görüntüsü nedir peki? Sıfırdır. O zaman x eşittir eksi iki f eksi bir değerim ne geldi? Sıfır geldi. Dolayısıyla buranın cevabı da ne çıktı tamamen? Sıfır çıkmış oldu. Yani f de bir buradan iki idi. Eksi diyorum iki çarpı f eksi bir de buradan sıfır geldi. Cevabımız ne geldi? Edirne, e, Denizli iki geldi. onuncu soruya bakıyorum. Ee, n bir gerçel sayı olmak üzere diyor. iki çarpı x çarpı x artı üçün n'den e, şurayı kapatayım. İfadesi her x gerçel sayısı için şöyle söyleyelim. İfadesi her x gerçel sayısı için n sayısından büyük olduğuna göre n'nin alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır? Şimdi bu n'den büyük olacak, doğru mu? Dolayısıyla en büyük tam sayı değerini bulabilmem için benim şöyle bir şey yapmam lazım. iki x'i aldım, içeriye dağıttım. iki x kare artı altı x oldu mu? N'i de aldım, bu tarafa çektim. Eksi n büyüktür sıfır. Şimdi her x gerçel sayısı için n sayısından büyük olduğuna göre dediği için. Demek ki her x sayısı için bu parabol, sonuçta bu bir paraboldür, ikinci dereceden denklem. Her x gerçel sayısı için tanımlı olması gerekiyor. Dolayısıyla benim bak üç tane çeşit parabol tipim vardı. Bunlardan birincisi nasıldı? Kollarım yukarıya doğru veya aşağıya doğru ama x eksenini kesmeyen. Burada x eksenine teğet, burada da x eksenini iki farklı yerde kesen. Bunun e, durumu neydi? Delta büyük sıfır. Bunun durumu neydi? Delta eşit sıfır. Bunun durumu neydi? Delta küçük sıfırdı. Her x gerçel sayısının tanımlı olacağına göre şimdi burada delta eşittir sıfır seçsem bir tane x için tanımlı olur. Burada e, delta büyüktür sıfır seçsem iki tane x için tanımlı olur. Ama ben her x gerçel sayısı için tanımlı olsun istiyorum. Dolayısıyla a buradan farkındaysan sıfırdan da büyük, kollarım da yukarıya doğru. E şimdi deltasının da buradan sıfırdan küçük olması gerekiyor. O zaman benim ne yapmam lazım? Her x gerçel sayısı için tanımlı olduğundan dolayı deltasını sıfırdan küçük seçersem b kare eksi dört A C diyorum. Buradan sekizden küçüktür eksi otuz altı, n dediğim ifade eksi dokuz bölü ikiye. Eksi dört virgül beş gibi bir sayı olmak durumunda. Dolayısıyla n'nin alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır? Eksi dört virgül beş buradaysa eksi beş gibi bir sayı almak durumunda. Çünkü bunlar küçük değerlerdir. Cevabımız Bursa. on birinci soruya baktım. X, Y, Z ve T sıfırdan farklı gerçel sayılardır demiş. Ee, Y ve Z sayılar arasındaki uzaklık X ve T sayılarının üç sayısında olan uzaklıkların çarpımına eşittir diyor. Şimdi buradan şöyle yapıyoruz o zaman. Şuradaki e, Dairede, dairede bunu uygulayalım direkt. Buna göre diyor şekilde verilen sayılar için A'nın alabileceği farklı değerlerin toplamı kaçtır demiş. Şimdi e, farkındaysan burada Y ve Z sayıları arasındaki uzaklık Y eksi Z'dir değil mi? Yani Z ne olursa olsun arasındaki uzaklık Y eksi Z'nin mutlak değeridir. Sonrasında X ve T sayılarının üç sayısına olan uzaklığı. O zaman X'in üçe uzaklığı X eksi üç mutlak değerinin, T'nin üçe uzaklığı da ne olacaktır? üç, e, T eksi üç mutlak değeri içerisinde. O zaman iki A ile eksi üçü ben uzaklıklarını hesaplarsam iki A eksi eksi üç olacaktır. Dolayısıyla iki A artı üç mutlak değeri içerisinde eşittir diyorum. Eksi dokuz bölü ikinin üçe olan uzaklığı eksi dokuz bölü iki eksi üçtür. on üç bölü üçün de üçe uzaklığı on üç bölü üç eksi üçtür. Bunların hepsi mutlak değeri. Şimdi buradan iki A artı üç gerekli işlemlerimi yaptıktan sonra buradan on beş bölü iki geliyor. Buradan da dört bölü üç gelecek. Sonrasından kime eşit bunlar? Şöyle sadeleştirme işlemlerimi yaptığım zaman şuradan da şununla üç ile beş, on beş gitti. Buradan beş geldi. beş çarpı ikiden on geldi. Dolayısıyla iki A artı üç dediğim ifade mutlak değer içerisinde onsa o zaman iki A artı üç buradan bir ondur. Bir de iki A artı üç buradan eksi ondur. Dolayısıyla A dediğim ifade buradan yedi bölü ikidir. A dediğim ifade buradan eksi on üç bölü ikidir. Bana da neyi sormuş? A'nın alabileceği farklı değerlerin toplamını sormuş. Birinden yedi bölü iki geliyor. Birinden eksi üç, on üç bölü iki geliyor. Topladım ne geldi? Eksi üç geldi. on ikiye bakıyorum. Px eksi bir polinomunun x artı iki ile bölümünden kalan m'ymiş. O zaman px eksi bir eşittir x artı iki çarpı qx artı m yazar mıyım? Yazarım. Dolayısıyla buradan farkındaysan e, x yerine eksi iki yazdığım zaman şurada x yerine eksi iki yazdığım zaman buradan da eksi iki yazıyorum. P'de eksi üç dediğim ifade kime eşit oldu? M'e eşit oldu. Qx polinomunun x artı bir ile bölümünden kalanı da üçmüş, üç m'miş. Qx eşittir diyorum x artı bir çarpı beta x artı üç m yazıyorum. Buradan şurayı yok edebilmek için x yerine eksi bir yazmam gerekiyor. Dolayısıyla x yerine buradan eksi bir yazarsam buradan ne gelecektir? Q eksi bir gelmiş olacaktır. O da kime eşitmiş? üç m'e eşitmiş. Tamam. Bana demiş ki e, buradaki polinomun x artı dört ile bölümünden kalan elli altı olduğuna göre. Şimdi ben buradaki polinomu şöyle köşeli paranteze alsam eşittir desem x artı dört çarpı buraya da cx polinom diyorum. Artı elli altı olmaz mı? Olur. Şimdi burada x eksi eksi dört için şurayı yok etsem tamamen. Buraları da götürüp yerine yazsam, yazsam x yerine eksi dört. Buradan ne gelir? P içerisinde eksi üç gelir. Buradan x yerine eksi dört yazıyorum. Buradan ne gelecektir o zaman? Eksi dört yerine yazdım. Eksi yirmi oldu. Eksi dört yerine yazdım. Eksi üç oldu. Buradan x yerine eksi dört yazdım. Eksi dördün karesinden on altı oldu. Burada x yerine eksi dört yazdım. Buradan da q eksi bir oldu. Ki zaten ben onları yukarıda bulmuştum. Kime eşit o zaman? elli altıya eşit olmuş oldu. Dolayısıyla p eksi üç yerine götürdüm. M'i yazdım. Gerekli işlemlerimi yaptım. Eksi yirmi m artı on altı çarpı üç m eşittir elli altı diyorum. Buradan yirmi sekiz m eşittir elli altı. M dediğim ifade buradan kim, ne çıktı? Ee, ikiye çıkmış oldu.